Cümleden selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şöyle dumanlı erkek arkadaşlar. Ala dişi. Kuşlar gözüktüğü gibi arkadaşlar. Kuşlarda çok uzun metraj var arkadaşlar. Kuşlar beğenmeden yer alırım, sıkıntı yok. Kuşlar gözüktüğü gibi. Arkadaşlar duman erkeğin altından istediğiniz kuşa vurun. En düşük otuz metre kırk metre mesafede kuş verir. Kuşlarda çok büyük metraj var, takla var. Evet arkadaşlar bir çift de böyle. Boz dumanlı ala. Bıyıklı yan perçem, boz erkek. Kuşlar çok iyi kuşlar arkadaşlar. Kuşlar gözüktüğü gibi. İsteyen istediğini arayabilir arkadaşlar. Bir çift dumanlı yavru arkadaşlar. Dumanlı erkeğin yavrusu. <coughs> Kuşlar da iyi metre çıkar arkadaşlar. Öndeki dişi, arkadaki erkek. Kuşlar gözüktüğü gibi. Uçurucu varsa uçursun arkadaşlar. Kuşlar daha hiç uçmadı. Kuşlar da iyi metraj takla çıkar. Evet arkadaşlar bir çift böyle boz. Bir akkuyruk erkek. Boz dişi. Kuşlar gözüktüğü gibi. Kuşlarda iyi metraj, iyi takla var arkadaşlar. Kuşlar çok süratli kuşlar. Böyle bir çift dumanlı arkadaşlar. Kuşlarda çok sefer var. Sefer sayıları çok iyi. Kuşların ikisi de kızıl arkadaşlar gözleri. Kuşlar en düşük on beş yirmi yirmi beş tane yaparlar arkadaşlar. Yavruları. İstediğiniz kuşa da vurun. Dişi uçtu oynadı. Erkek uçmadı. Bir taraf dumanlı, bir taraf gökler. Kuşlar gözüktüğü gibi. on numara kuşlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar böyle boz duman ikili kuşlar antika.
Arayın arkadaşlar. Ekran resmi çekin, bana WhatsApp'tan yazın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir çift böyle Arap. Dişi yerde dönüyor, erkek de oynuyor, ikisi de oynuyor arkadaşlar. Kuşlar gözüktüğü gibi. Arap sevenler.
Arap muhalli.
Evet arkadaşlar, böyle dişi ak kuyruk. Evet arkadaşlar, yana döner hazır. O zaman erkek uçmadı. Kuşlar gözüktüğü gibi. Evet arkadaşlar, bir çift böyle. Uçmuş kuşlar arkadaşlar. Taklayı döndü. Alın uçurun, çok uzun metraj yapar. Evet arkadaşlar, böyle ikisi de erkek. Erkek isteyenler alsın arkadaşlar. Muayyer sarı erkek. Evet arkadaşlar, bozkir perçem erkek. Kuşun limiti yüksek arkadaşlar. beş yüz gibi veren varsa arasın arkadaşlar. Yoksa aramasın. Kuş gözüktüğü gibi. Alt üstü çalışır, oynar. Kuş dağıtma, gezme, takla, fışkırma on numara. Evet arkadaşlar, böyle gök. Hoşça kalın arkadaşlar.